Merhaba sevgili kardeşim. Yine güzel bir tertip videosu ile karşınızdayım. Yine sizlerden gelen en çok talep üzerine, aşk üzerine bir tertip konusunu, beraber işleyelim. Kanala abone olup, bildirim zilini açarak, destek olmanızı sizlerden rica ederim. Allah hepimizin işini rast getirsin. Ey güzel kardeşim! Allah'ın güzel esmalarından, ya Beduh, esmasının, kalpleri celp etmek için bir iksir olduğunu biliyor muydun? Yapman gereken sevdiğin kişi niyetine, güzel bir gusül abdesti alarak, bir Fatiha, üç İhlas, yedi salavat-ı şerif okuyarak sevabını Peygamber Efendimiz ve ümmetine bağışladıktan sonra, yenilecek herhangi bir tatlı üzerine, bin altı yüz yedi defa, ya Beduh esmasını okuyup niyet ettiğin kişiye yedir. Yedirdiğin kişi, seni derin bir sevgi ve muhabbetle sever. Denenmiş, sahih bir tertiptir. Okurken sevdiğin kişiyi, aklından ve kalbinden hiç ayırma. Okuma esnasında, başka bir şey düşünme. Diğer bir tertip, yukarıdaki ayeti kerimeyi, iki nüsha yazarak, birini üzerinde taşı, diğerini suyun içine bırak. yirmi dört saat geçtikten sonra içine bıraktığın suyu sevdiğine içirirsen, yine maksadın hasıl olur. Yazarken misk, zaferan ve gül suyu karışımı mürekkep kullanmayı unutma. Bu tertibi uygulayacağın kimse, seni, Allah'ın izniyle, sonsuz bir sevgiyle sever.